Hadi aç. Ayarını aç hadi. Açsana oğlum hadi ayarını. Ayarını açacak mı?
E selamun aleyküm, selamun aleyküm.
Eee ses lan.
Sesin gelmiyor, sesin gelmiyor, sesin gelmiyor. Dikiş tagını yerden yere vurmaya geldim. E Switch kardeşim benim.
Koyarım lan. Bacının amına koyarım lan.
Sana buradan ben bir for veriyorum kardeşim benim. Selamun aleyküm arkadaşlar, selamun aleyküm arkadaşlar.
Eee bak bunun açmasına ayarını amına Ananı götünü sikerim lan seni.
E kardeşim benim, İzmir'in dağlarında dikişi siktim.
O bacının
İzmir'in dağlarında dikişi siktim. Dikişin annesine bir posta attım. Dikişin annesine bir posta attım. Eee Big Boy kardeşim benim, bu velet orospu çocuğu bana ne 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 anlatıyor lan? Discord'dan geldik, Skype'dan geldik, Discord'dan geldik, Skype'dan geldik. Sik, dikişin anasını sikmeye geldim. Ladies, gentlemen'lar. Ulan dikiş ayı oğlu ayı, bana bak bana, amına koydum.